Yepyeni bir mutant dünyası videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, tanıdıklarından <clears throat> görev aldım ve bugün onları yapacağız. Bir gözcü kulesi yapacağız. Sonrasında evimize iki kat daha ekleyeceğiz. Ve sonrasında bir saniye bir bakayım. Sınırsız su kaynağı yapamayız şu an. Çiftlik düzeni, ev düzeni yapacağız. Sonrasında başka ne varmış? Başka ne varmış? Ya böyle böyle şeyler var işte bir sürü. İşte bugün bunları yapacağız. Baya bir şey var. Hadi bakalım o zaman geçelim. Bu arada büyü yapmayı öğrendim abi. Yeni bir şey buldum ve gördüğünüz gibi büyüleri basabildim. Şöyle. Abi diğerine geçebilir miyim? Neyse, en azından Sonic Boom yapabiliyorum. Şöyle. Hola Komora. Ha. Ha, bunu da böyle yaparak yer değiştiriyorduk. Hah, bundayız, tamam. Hala Komora, hala Komora. Puh. Abi. Yanlış değil bu. Iron Golem. Iron Golem. Iron Golem. Abi şu an öğrenemedik galiba pek. Ya Sonic Boom'da ne olacak abi? Ne bu oldu? Sayfa değiştir. Sayfa değiştir. Iron Golem Guard. Hala Omora Gori Pu. Oha. Iron Golem çağırıyoruz. Abi o zaman bunu öldürürüm ben. Abi bedava sınırsız demir. Öl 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 öl. Abi ya demir çıkmıyormuş. Neyse. Şimdi diğerine bakalım. Teleport. Pırt. Teleport. Mesela ben buradan evime ışınlanmam gerek. Hala omora hala bura. Teleporta da. Huh. Oh, bu teleport işini öğrenmemiz lazım. Korkutucuydu man.
Ev düzeni yapacağız da evimizin pek bir düzeni yok. Sadece böyle kat çıkacağız. Yani onu da yaparız bir şekilde artık, bir sonraki bölümlerde mi yaparız, bu bölümde mi yaparız bilmiyorum. İlk önce Gözcü Kulesi abi. En kolayından başlıyoruz. Ama ilk önce böyle biraz daha odun toplamamız lazım. Çünkü bu odunlarla ne gözcü kulesi yapabiliriz ne de doğru düzgün bir şey. Yani şöyle gidelim abi. Uzun zamandır Minecraft videosu atmıyorum. Bayağı bir Roblox videosu atıyordum. Çünkü Minecraft biraz bezdirdi beni arkadaşlar. Yani bir zamandan sonra insanı sıkıyor. Açık mısın? 10 tamam. Açtık. Şöyle hemencikten kırmaya başlayalım abi. Zaten odun toplamak bizim için zor değil. Bu mod harika abi. Tamamdır. Burada saçma bir mod tanıtımı girmeyecek, merak etmeyin. Şunu da kıralım hemen. Abi yeter de artar bence ya. Aynen aynen. Güzel. Şöyle hemen dönüştürüyoruz abi. Bir stek oldu bile. Yalnız bunlar başka odunmuş ya. O zaman bir çalışma masası yapalım. Yani biraz da yakına gidelim. Gözcü kulesi sonuçta. Abi köprü möprü de yapmamız lazım buraya ya. Böyle gitmek gerçekten sıkıntılı biraz. Çok yavaş gidiyorsun abi. Bir köprü falan çekmemiz lazım. Abi birisi gelebilse keşke. Buralarda bir toprakla falan düzleriz. Abi buraya bayağı bir düzen gerekiyor ya. Tamam şimdi. Şu yosunlara falan bir... Ya bunları tek tek mi kıracağım ben cidden? Havadakiler kırılır mı? Tamam, onlar kırılırsa sorun yok. Benim sorunum zaten bunlar. Şunları da kökünden falan kıralım. Ya aman boş ver ya.
Aa, vallahi artık büyü falan da yapabiliyoruz. Bizden iyisi yok vallahi. Miraç videolara gelmiyor, kasılmıyor. Allah Miraç'ın ne yaptığı belli değil ya. Çağırıyorum gelmiyor. Ya bilmiyorum ya, bir garip. Komik. Tamamdır. Şimdi de toprak toplayacağız. O yüzden bir tane kürek yapmalıyım. Hatta birden bunu alan. Neyse. Abi şöyle bir şey var mı? Yok ya. Sadece demirlerle yapabiliyoruz o zaman onu. Tamam şimdi. Ya yağmur yağıyor. Yaratık falan spamlanacak şimdi ya. Allah. Her yerde yosun var. Bu ne oğlum ya? Düzlük bir alan yok mu burada hiç? Ben bir düzlük alan bulayım ya. Arkadaşlar, aralıksız 2 saattir oynuyorum. Bayağı bir değiştirdim. Zaten zırhımdan göreceğiniz üzere. Abi çok fena. Aşırı yoruldum. O yüzden video buraya böyle tanıtıp hızlı keseceğim. Evet abi. Yine bir zırh yaptım. Gelir gelmez buraya. Bayağı bir şey kastım. Şöyle fırınlar var. İkinci kat yapabildim. Burada bir sürü bir şey bulamadım maalesef. Ama 3 tane değerli şeyler buldum. Onları orada sergileyeceğim. Eşyalar var. Zırhlar daha bir şey koymadım oraya. Yemekler var. Bu arada neden böyle diye gözüküyor diyeceksiniz. Ekmeğin görünümü değişik. Sonrasında madenler var. Bloklar var. Ne büyük kategorisi var. Burası böyle. Tamam, burası böyle şimdi. Evet abi. Buraya bir sürü şey falan koydum. Işıklandırmalar. Onlar bunlar.
Bir sürü şey var yani. Uçağımız bile var. Buradan şeyimiz var. Adını unuttum. Neyse. İşte tarım yapma yerimiz var. Meşaleler falan çok güzel duruyor. Sonrasında nöbetçi kulesi yapacağım demiştim. Onu yaptım. Uçak pistimiz bile var abi. Şöyle gördüğünüz gibi. Vallahi böyle böyle ya şu an. Ama gerçekten o kadar çok uğraştırdı ki abi. Hatta şurada minnoş bir kedimiz bile var. Kedi. Allah çok güzel oldu. Abi çok yorulduğum için yani maalesef videoyu kısa kesmem gerek. Çünkü başım ağrımaya başladı. Ondan sonra ödevler falan. Oh, oh, bir sürü şey vardı ya daha. Neyse. Ama yine de video çekiyor muyum? Çekiyorum abi. O zaman kendinize iyi bakın. Bay bay.